Allah Allah. Kim bu saatte?
Ben açarım.
Otur sen. Ben bakarım. Siz kahvaltınızı edin. Buyurun.
Oğlumuzla görüşecektik.
Şey, siz, siz nasıl içeri girdiniz peki?
Yukarıdaki kapı açıktı. Ev soyulmuş, siz hala kapıyı açık bırakıyorsunuz hanımefendi.
Şey, kızı çöp atması için yollamıştım. Belki o açık unutmuştur.
Neyse, oğlunuz evde mi? Çağırın bir zahmet.
Polisler geldi. Ya senin de işin içinde olduğunu öğrendilerse?
Soygundan sonra bahçedeki ayak izlerinden bir örnek çıkarttık. Selim'cim, hadi canım. Biz ayakkabılarını getir de karşılaştıralım.
Allah Allah! Biz bu evde çalışıyoruz. Tabii oğlumun ayak izleri bahçede olacak. Neyle karşılaştıracaksınız?
Anılacak bir şey yok ki hanımefendi. Biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Sen kalk, ayakkabılarını getir.
Yapmazsam, yani yapamazsam.
Neyi yapamazsın? Kesin mi lan seni? Kesin mi?
Abi ne olur yapma.
En iyisi ne biliyor musun? Bunun ailesindekilere sıkacaksın. O parayı bulup getirmezse annesini, kardeşlerini, hepsini hiç acımayacaksın.
Anladın mı lan it? Sana kırk sekiz saat süre. Parayı getirdin getirdin. Yoksa
kırk sekiz saattir uğraşıyoruz hanımefendi. Yalancılarla, sözünde durmayan suçlularla uğraşıyoruz.
bir ayakkabı getireceksin alt tarafı.
Hadi Sera, nerede kaldın? Polisler seni çağırıyor.
Bak, anneni boşuna korkutmuşsun. Ayakların küçükmüş. Uymadı. Kusura bakmayın efendim, rahatsız ettik. Abilerinden sana bir gün daha müsaade, tamam mı?
Ne dedi bu senin kulağına?
Hiçbir şey demedi.
Oğlum gördüm bir şey söyledi.
Ya bir şey demedi anne, rahatsız ettikleri için kusura bakmayın filan dedi. Ben bahçedeki işlere bakacağım.
Akşam çok geç kalmazsın değil mi?
Yok, kalmam herhalde.
Tamam. Gelince bir şeyler ye. Sabah erken kalkacağız. Bir de aç karnına gitmemiz lazım hastaneye.
Sanki yarın hemen ameliyata mı alacaklar beni?
Yani almayacaklar da ne bileyim tahlil falan yaparlar. Sonra da gün verecekler işte.
Bir de öyle bedavaya yapmayacaklar bu işi tabii. Çuvalla para isteyecekler.
Korkut. Bulacağız bir çaresini. Sen düşünme bunu. Olacaksın o ameliyatı.
Tamam.
Efendim Korkut abi.
Alo Selim. İki saat sonra seninle konuştuğumuz bilardo salonuna gel, tamam mı?
Tamam abi.
Hayırdır, sesin kötü geliyor.
Abi polisler eve geldi.
Ne dediler?
Hiç. Bir gün daha süre vermişler.
Tamam, sen merak etme, bir şey olmayacak. Savcının da haberi var. Sen bilardo salonuna gel, geç kalma.
Abi bunlar anneme, ablama, Ece'ye dedikleri gibi bir şey yapmazlar değil mi?
Yok oğlum, o işler öyle kolay değil ya. Sen geç kalma, gel bir an önce, tamam mı?
Tamam abi, unutma.
Aferin koçum. Hadi geçecek, az kaldı.
Abi her şey için sağ ol.